Rabbimize şükürler olsun. Yine yeniden Kahire'de Ezher Camisi'ndeyiz. Ezher Camisi'nin avlusundayız şu anda. Görüldüğü gibi. Fatimilerin Kahire, daha doğrusu Mısır'a hakim olmalarından sonra oluşturdukları Kahire kısmı, yani Fustat, <clears throat> Babilon'dan sonra Fustat, Katayı asker yerleşimlerinden sonra Kahire oluşturuluyor ve burada Şii propaganda adına oluşturdukları çok önemli bir kurumdur Ezher. Burası da Ezher Camisi'dir. dokuz yüz altmışlı yıllarda yapılacaktır. Günümüze kadar varlığını sürdürecek önemli bir eser bu. Ee, yıllar önce yirmi, iki bin bir yılında ilk defa görmüştüm. Rabbime şükürler olsun ki buraları tekrar gör. Aman Allah'ım, aman kraliçemiz geliyor, My Queen. Evet, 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 evet. Maria, Maria hanımefendi uzun kıyafetler giymiş. Kendisi Ezher Camisi'ni de ziyaret ediyor. Çok güzel. Buyurun.